Herkese merhaba. Ben Murat. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatımın en büyük kararını ve bu kararın beni nasıl Japonya'ya götürdüğünü anlatacağım. Bu hikaye sadece bir göç hikayesi değil, aynı zamanda bir insanın kendini bulma, cesaret etme ve hayatını değiştirme yolculuğu. Eğer siz de hayatınızda bir değişim arıyorsanız bu video tam size göre. İsterseniz böyle daha fazla videolar izlemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Çocukluğumdan beri hep bir şeyler peşindeydim. Ama tam olarak ne olduğuna karar veremediğim bir dönemde üniversite eğitimimi tamamladım. Tabii ki o dönem içerisinde de bir arayış içerisindeydim. Kendi yolumu bulmak için önce eğitim aldım. Sonra da herkes gibi iş hayatına atıldım. Babamın iş yerinde çalışmaya başladım. Ve daha sonra finans ve muhasebe alanında aldığım eğitimle taksitli alışveriş yapan bir mağazada muhasebe bölümünde işe başladım. Aslında burada gerçekten çok şey öğrendim. Fakat aynı zamanda fark ettiğim bir şey de vardı. Bu iş benim hayalimdeki iş değildi ve hayallerimi yaşamıyordum. Yavaş yavaş işimden sıkılmaya başladım. Her gün aynı rutin, aynı sorumluluklar. Bir süre sonra insan kendini bir kafeste de hissediyor. Türkiye'de çalışma koşulları da beni yoruyordu. Sabah sekizden başlayıp akşam yediye kadar çalışmak, fazla mesai ücretimi alamamak, patronun sözde iyi niyetli ama gerçekte farklı davranması. Bunlar benim, yani bizim, hepimizin yaşadığı şeyler değil mi? Ama bir gün içimde bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissettim. Artık bu hayat benim için yeterli değildi ve haksızlık karşısında susan bir topluluk vardı. Ben böyle bir toplulukla birlikte yaşamak istemiyordum. Ve kendi işimi kurarsam en azından kendi işimin patronu olurum ve istemediğim insanlarla görüşmem dedim. Orada çalışan insanlara kötüdür demiyorum. Hakkını neden savunmadı demiyorum. Yani kimseyi eleştirmiyorum bugün, yanlış anlaşılmasın. Ama ne yazık ki bir sorun var ve insanlar hakkını aramaktan korkuyorlar. Bu her şeyin otomatikman bozulmasına sebep veriyor. En azından dedim ki kendi işimi kur- kurarsam dedim biraz daha iyi olur dedim. Hem de sevmediğim insanlarla görüşmek zorunda kalmam dedim ve organik yumurta üretimi yapmak için, doğayla iç içe olmak için köyde sade bir hayat yaşamaya karar verdim. Bu fikir bana gerçekten çok cazip geldi. Tabii ki şehirdeki konforu bırakmak kolay değildi. Yalnız yaşamak, köyde bir iş kurmak, bunlar benim için büyük adımlardı. Bazıları için küçük şeyler olabilir. Ama içimdeki bir ses her zaman hayatını değiştir, cesur ol diyordu bana ve ben de o sesi dinledim. Bugün de zaten genelde kalbimin sesini dinlerim bir şey yaparken. Duygusal davranır mıyım? Duygusal davranmam. Kalbimin sesini dinlerim. Yani bu bazen duygusal olabilir mi? Olabilir. Yanlış olabilir mi? Olabilir. Ama yine de yanlış veya doğru kararı her zaman kendim almak isterim. Başkalarının fikirlerini de dinlerim ama son kararı kendim vermek isterim. Ama her şey değişti yani bir anda. Aslında ne yapmam gerektiğini fark ettim. Beni mutlu etmeyen şeylerden uzak duracaktım.
Beni mutlu etmeyen bir hayatı yaşamak istemiyordum. Sonra dedim ki hadi o zaman Japonya'ya git. Artık tam zamanı. Tabii ki daha önceki videolarımda da bahsettim size. Bu süreci çocukluğumdan beri yaşıyordum ama cesaret en son anda geldi. Kendi işimi yaparken geldi yani. Bunu yapabiliyorsan onu da yaparsın dedim yani. Göç etme fikri bu yüzden hep içimde vardı. Ani bir şekilde karar vermek tuhaf oldu sadece. Her şey mesela bir ay önceden bilet alırsın ya, bir ay değil bir hafta içinde oldu her şey yani. Ama her şey hazırdı artık. İlk önce gidip bakacaktım. Daha sonra tabii ki kimseye bir şey demiyordum yani. O kısımları da ilerleyen videolarda anlatacağım ama bir turistik bir bakayım yani. Ben artık kafamda her şeyi kurmuştum. İnsanların fikirlerine de ihtiyacım vardı her zaman ama kararlarını ben kendim vermek istiyordum. O yüzden kimseye bir şey söylemedim. Evet, biraz cesaret işi ama artık ben hazırdım yani. Kendi işimi yapabiliyorum. Bak sıfırdan bir şey düşündüm, tasarladım, yaptım, finansmanını sağladım. Yani kendime güvenim gelmişti. Şimdi biraz geriye dönüp bakınca o anki kararlarımın ne kadar önemli olduğunu anlıyorum. Yani bunu kendimi övmek için söylemiyorum. Göç etmek heyecan verici. Heyecan verici olduğu kadar zorlayıcı bir süreç. Ama bu cesareti gösterebildiğim için kendimle gurur duyuyorum. Hayatta bazen bir şeyler için gerçekten cesur olmak gerekiyor. İşte o cesaret bana bugünkü olduğum konumu sağladı. Bugünkü olduğum konum çok harika, daha üst bir leveli yok demiyorum. Sadece kendine güvendiğinde bazı şeyler gelişmeye başlıyor ve hayatın bu şekilde yenilenmeye başlıyor. Birilerine güvenerek yola çıktığında emin ol bir gün yolda kalacaksın. Öncelikle bu hayatta kendine güveneceksin. Ve şunu söyleyebilirim ki herhangi bir kararda, konuda pişmanlığım yok diyebilirim yani. Şu an bu videoyu çektiğim an itibariyle pişman değilim. Bugünkü, bugüne kadarki gelen yaşantımda bugünkü ben olabilmem için bunları yaşamam gerekiyordu. Doğru veya yanlış. Japonya'ya taşınmak, bunu kelimelerle anlatmak gerçekten çok zor. Çünkü neden zor? Her şey çok yeni, çok farklı. Ne bileyim, bir yanda dil bariyeri, diğer yanda kültürel farklılıklar ve en önemlisi insanların bir arada yaşam şekilleri. Her şey çok düzenli, çok disiplinli ama bu ülkeye yeni gelmiş bir insan buna hemen alışmakta zorlanıyor. Tabii ki insan yeni bir yere taşındığında bazı şeylere adaptasyon süreci de başlıyor. Ama bu süreç ilk başlarda gerçekten zordu. Evde üç tane çöp kovası vardı, düşünün yani. Demirler ayrı, kağıtlar ayrı, plastikler ayrı, dördü de mi vardı hatta? Karton kutular ayrı, yani başlı başına her şey sil baştandı ve yeniden doğmuş gibiydim yani. Bunu her videomda söylüyor olabilirim ama yurt dışına çıkmak isteyenler, göç etmek isteyenler, başka yerlerde hayatına başlamak isteyenler bunu bilsin yani. Yeniden doğmuş bir sudan çıkmış balık gibi oluyorsunuz ve burada da e, birileriyle tanışmaya başladığımda hemen benim yeni olduğumu anlıyorlardı yani. Şu an Japonya'ya yeni gelen birisini veya burada yaşıyor mu yaşamıyor mu ben de bakınca anlıyorum. Sudan çıkmış balık <laughs> gibi oluyor gerçekten. Kız arkadaşım da hemen anlamıştı ilk görüşmede bu yeni gelmiş diye yani. Böyle bir yeni gelen anlaşılıyor yani. Sudan balık çıkarsa nasıl böyle zıplıyor demek ki e, o tarz, onu anlamam tabii ki beş altı yedi yılımı aldı yani. Japonya'ya geldiğimde gerçekten dil çok önemli bir engeldi. Bu kadar farklı bir dilde iletişim kurmak gerçekten zorlayıcı ve hatta televizyon açık olduğunda onu bile belli bir sonra Dinlemek istemiyorsun yani. Başını ağrıtıyor o konuşmalar. Ama sonradan fark ettim ki dil öğrenmeye başladıkça aslında sadece bir dil değil, heyecanlandım şimdi. Ne diyordum? Yani dil öğrenmeye başlayınca sadece Japoncayı öğrenme değil yani. Bu ülkenin kültürünü de öğreniyorum. Japon kültürünü. Bu süreçte insan ne kadar sabırlı olması gerektiğini de öğreniyor yani. Bunu çok iyi anladım. Yeni bir ülkeye adapte olmak aslında kendi iç yolculuğumu da başlattığı diyebilirim. Türkiye'deki hayatımdan çok farklı bir düzenle karşılaştım. Bazen çok küçük şeyler bile burada çok farklı yapılıyor. Selam vermek bile farklı. Bu çok küçük bir şey. Bizde böyle selam verirsin, merhaba dersin. Burada yok böyle yapıyorlar. Ne bileyim bir şeyler yapıyorlar. Her şey farklı. Merhaba diyeceksin, konnichiwa. Söyleniş tarzı bile farklı. Tabii ki dili burada saçmaladım mı biraz bilemiyorum. Yani her şey farklı. Bir şey anlatmak istedim ama aklıma bir şey gelmedi. Ve Japonlar gerçekten dinlemeyi seviyorlar. İletişimde gerçekten çok dikkatliler. Önce seni dinliyor, sonra konuşuyor. Ama bazen anlaşılmayan bir dilde olmak da seni gerçekten yalnız hissettirebiliyor. Çok kalabalık bir yere gidiyorsun. Herkes birbirleri arasında iletişim kurabiliyor. Sen kuramıyorsun mesela. Ama zamanla farklı bir insan olduğumu düşünüyorum. Yani iyi bir insan oldum demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sonra bu adam kendini övüyor falan demeyin. Yani farklı bir insan oldum. Başlarda yabancı bir dilde hayatı idame etmek çok zorken mesela zamanla bu dilde düşünmeye, konuşmaya, hatta zaman zaman Japonca rüyalar bile görüyorum artık. Ve fark ettim ki Japon kültürüne adapte olmak sadece bir dil değil, aynı zamanda yeni bir bakış açısı öğrenmek ya da bakış açısını değiştirmeyi de gerektiriyor da denilebilir. Evet, her şey çok farklı ama bu farklılıklar bana Murat olarak hayatın ne kadar zengin olabileceğini, ne kadar çok değişik farklı düşünceler olabileceğini, bunların hepsini gösterdi ve bunlara saygı duymayı. Doğru bir şey düşünüyor olabilir, yanlış bir şey düşünüyor olabilir, çok saçma bir şey düşünüyor olabilir. Her konuda. Aynı şeyi düşünmek zorunda değilsin onunla ama uç konularda bile insanları dinlemeyi öğrendim. Şimdi geriye dönüp baktığımda Japonya'ya göç etmek bana gerçekten çok şey kattı. Öncelikle farklı bir kültürde yaşamayı öğrenmek, biraz önce de söyledim, farklı bakış açıları kazanmak beni hem daha olgun hem de daha anlayışlı bir insan yaptı. Bu buradaki kültürle mi kaynaklı yoksa yaş ilerledikçe mi oldu? O kısmında tam her şeyi idrak edemiyorum. Ama aynı zamanda daha cesur yaptı. Daha kararlı biri haline geldiğimi düşünüyorum. Çünkü Japonya bireyselliğin ön plana çıktığı bir ülke. Türkiye'de genelde aile, Japonya'da da tabii ki önemli ama birilerinin seni yönlendirmesini, bir konuda çok fazla fikir almasını istersin, vermesini isteyebilirsin. Japonya'da o yok. Sen ne yapmak istiyorsun? Bu var. İş yerinde bile. Kurallar böyle. Bu kurallar çerçevesinde sen ne yapmak istiyorsun? Senin bireysel düşüncen önemli yani. O yüzden başlarda zorlanan her kararı sen vermek zorundasın. Kimse sana müdahale etmiyor. Yanlış veya doğru. Bu yüzden bugünkü ben asla o eski ben değilim. Japonya'ya gelmeden önce hayatımda eksik olan Birçok şeyi burada tamamladığımı düşünüyorum. Bundan sonra her şey çok daha farklı olacak eminim. Belki Türkiye'de yaşasaydım daha da farklı olabilirdi. Ama ben macerayı seviyorum. Yeni şeyleri öğrenmeyi, denemeyi seviyorum. Hayat bir macera. Bazen zorlayıcı olacak, evet. Bazen güzel olacak. Ama her yeni adım, her yeni deneyim insanı bir adım ileriye götürüyor. Bunu öğrendim. Eskiden mesela sorunlar yaşadığımda zaman zaman pes ederdim. Ama şu an anlıyorum ki bunlar yaşamış olduğun olaylar sana hep bir ileriye, bir ileri seviyeye gitmen için bir sebep oluyor yani. O yüzden ne anlayabilirim ona bakıyorum. Sakinliğimi zaman zaman koruyamayabiliyorum ama sakin olmalı insan. Sakin karar vermeli. Strese gerek yok. Paniğe gerek yok. Tabii ki bu da zamanla olan bir şey. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Eğer hayatınızda bir değişim arıyorsanız cesaret edin. Hayat bir kez yaşanır. Ben bu şeyi daha önceden abarttığımı düşünüyorum. Hayat bir kez yaşanır, mükemmel olmalı falan. Mükemmel olmamalı. Bazen çamurlu yollara girersin. Bazen tozlu topraklı yollardan geçersin. Hayat budur. Elbisen pis olmasın diye çimene oturmamak saçma bir şey yani. Ve tekrar söylüyorum. Hayat bir kez yaşanır ve bu yolculukta kendinize inanmanız çok önemli. Bana soruyorlar şimdi, özelden mesaj atıyorlar. Kanala yorumlar kısmını yazıyorlar. Bunu söyleyebilirim. Ben de şey değilim, bir rehber falan değilim. Sizin gibi bir insanım. Kimseyi de yanlış yönlendirmek istemem. Burada öğrendiğim şeyi az önce size söyledim. Kimsenin hayatına karışmamak. Japonya'ya mı gelmek istiyorsun? Gel. Amerika'ya mı gitmek istiyorsun? Git. Ya bunu yap. Japonya'ya ya da başka bir yer. Gitmek, yeni bir hayata başlamak. Bunlar büyük adımlar gerçekten. Küçük küçük başlıyor ama büyük adımlar. Ama unutmayın, her adım sizi kendinize biraz daha yaklaştıracak. Eğer bunu ben yapabildiysem siz de yapabilirsiniz. Bakın bir şeyi başardım demiyorum. Zaten amacım hedefime ulaştım. Bu başarı mı değil mi? Bana göre zaman zaman başarıydı. Bugün baktığımda bir şeyi başardığımı düşünmüyorum. Başarı nedir? Felsefeye dönmesin iş işte <laughs> neyse. Herkes yapabilir. Bunu ben yaptıysam normal, sıradan bir orta halli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. Ve bir sürü aşamalardan geçtim ve bugün buradayım ve bu anımı sizinle paylaşabiliyorum. Bu videoyu izleyen herkese de bir şey söylemek istiyorum son olarak. Eğer hayatınızda büyük bir değişiklik yapmak istiyorsanız asla tereddüt etmeyin, düşünmeyin. Cesaret edin ve harekete geçin. Çünkü bir gün keşke dememek cesaretinize bağlı. Göç etmek bir macera olabilir evet, ama kesinlikle bir hayat dersi de olabilir. Unutmayın, her şey mümkün. Yeter ki isteyin. Hiç inanamadığınız şeyler mümkün olur ve beni takip etmeye devam edin. Maceramı, Japonya'dan hikayelerimi, yaşamış olduğum olayları aklımda kalanlardan ve günlük yaşadığım rutinlerden size tüm samimiyetimle anlatmaya çalışacağım. Bu tarz videolarda seviyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, video paylaştığımda yorum yapmayı unutmayın. Böyle videolar seven arkadaşlarınız varsa da lütfen paylaşın, onlar da faydalansınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Belki bir gün Japonya'da veya dünyanın başka bir yerinde karşılaşabiliriz. Neden olmasın? Hoş kalın, hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun diyorum.